Canı yok. Direkt dipte.
Anla. Rüzgar.
elli beş yedi benden de nasıl ya?
Hepsini aldın.
Hmm.
Hadi sana güvendik. Mermi değiştir.
Onanın
Oo. Rüzgar oynasana abim.
side S
İkisi bir kişi vuracak inşallah. Bir yerde tam. Re Reyna tam baktığın yerde.
side açamıyorlar ya, helal olsun ya. Yavşağa bak aman.
Breach elli beş Phoenix.
Ne?
Sage de kafasını çıkarıp bakmıyor.
Sen
Vermedim zaten.
ya siktir git oyun.
Çok temiz girdiler. Tamam boş ver.
A yok abi. A yok, mid var mid. A yok.
Bakalım.
Çek gitti ulti.
Evet, yanlış yere attım.
Neon da orada.
Yarrağıma bak.
Geliyorlar ha. Spike burada.
Hayır.
Helal.